Amerika'dayım, New York'tayım.
Hı hı.
Alışverişe çıktım.
Mevsim yaz herhalde.
Yaz, evet.
Peki, soralım. Nazlı Hamarat.
Yazın. Uzun kollu.
Akşama doğru. Niye olmasın? İncecik.
<laughs> Bahar deseydin keşke.
Biraz yünlü yalnız.
Bahar da olabilir, bahar da olabilir.
<laughs> Yani hem yaz
Siz niye
Biraz yünlü.
diyorsun.
kafamı karıştırdınız ki? <laughs> Bir anda yaz diye.
Ben kafanı karıştırmadım çünkü yani hani sormam lazım.
Ya üzerinde kışlık elbise var. Mevsimleri karıştırdın herhalde. Derim yani. Çantan da kışlık. Yazlık bir çanta değil çantan.
Sonbahar, sonbahar.
3, 3, 3 oldu. <laughs> Ayakkabılarım baharlık. Okey. Ne bileyim o... Yani ayakkabılarında gümüş detaylar var galiba. Gördüğüm kadarıyla.
Aha, evet.
Çantanda altın detaylar var.
Evet, evet.
Orada zaten tezat.
Evet.
Elbisen yakışmış ama basenine oturmamış galiba.
Efendim?
Elbisen basenine oturmamış galiba, bol. Büyük yani. Çok hata var. Beğenmedim.
Özden.
İnanmış, inanmış, giyinmiş, gelmiş böyle. Yine kahverengiler, kremler, griler, siyahlar böyle içimi karartıyor. O vücuda öyle bir elbise giyilmez. O basenin çok kalın duruyor. O ayak bileklerin o kadar kalın ki onları kamufle etmen gerekiyordu. Sen böyle üstünü açmışsın herhalde, bana özendin, bana miniler yakışıyor diye sen de öyle bir şey yapmak istedin.
Evet.
Korkunç ve ötesi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sen de öylesin.
Emel.
Yani yazın akşam çıkıyor. Biraz yünlü gibi de gözüküyor buradan. Sanki daha penye gibi olsaydı isterdim. Ayakkabıyla çantayı pek ben birbirine yani biraz uyumsuz gibi gördüm. Biraz daha da uzun olsaydı. Yani uyumsuz buldum ben. Beğenemedim.
Beğenemedin. Peki, hazır mısın Maria'cığım?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Teşekkürler.
New York'ta alışveriş mi dedin?
Evet.
Neden New York?
Mevsim yaz.
Ay, Türkiye'de böyle <laughs> dolaşamam çünkü.
Bana önce niye New York olduğunu açıkla.
Niye New York? Çünkü ucuz. Sevdiğim markalar var.
İstanbul'da bütün markalar var artık.
Var, tabii ki var. Ama İstanbul'da bu şekilde ya, sonbahar, sonbahar.
Ve yaz. Ve üstünde triko elbise. Yaz değil miydi?
Yaz değil.
Yaz değil miydi? Yaz dedin. Çevir, çevir kazı yanmasın.
Sonbahar.
Triko elbise, ben burada söylediğini baz alırım.
Yaz dedin.
Öykü Hanım yaz <laughs> demişti ben.
Evet, yaz dedin.
Yani yaz dedin ve yazın New York 50 derece. Ve sen yün elbiseyle mi alışverişe çıkıyorsun?
Evet, evet, evet. Akşama doğru çıktım.
Yemezler Maria, yemezler. Kandıramazsın beni. Güzel yüzünle beni kandıramazsın.
Yüzümle.
Çantan çok güzel. Ben o modeli çok beğeniyorum. O meşhur bir çanta. Evet. Ama ayakkabıların, o elbisenin altına o ayakkabılar. Yün elbise. Ne yapmaya çalışıyorsun Maria? Nedir yani?
Kötü mü oldu?
Kafan mı karıştı?
Karıştı.
Yarım küreler mi karıştı? Kuzey yarım küre, güney yarım küre.
Aslında'yı kullanmıyoruz.
Aslında. Ha.
Kot pantolon giyecektim. Kot pantolonumu giydim. Kazağımı giydim. Ama kazakta bir sorun çıktı. Onu çıkarmak zorunda kaldım. Allah'tan bunu getirmişim. Yoksa normalde şeyle giyecektim ben bunu. Kot pantolonla, bu ayakkabılarımı.
Sen yazın New York'ta bu elbiseyle purpura dökersin. Kaşıntı tutar seni. Ölürsün yani.
Akşama doğru.
<laughs> Akşama doğru da fark etmez. New York 50 derece yazın.
Vallahi.
Ayakkabıların asfalta yapışır.
Olmadı.
Ay.
<laughs> Nurella.
Maria, hiç beğenmedim seni. Kolaya kaçmışsın. İster New York'a git, ister Singapur'a git. Tahiti'ye git, nereye gidersen git, Giresun'a git. Hiç.
Aa, çok iyi fikir. Evet.
Sadece gözüm. Maria, hiçbir şekilde ne bir yaratıcılığın var, ne bir şeyin var. Çok özensizsin. Bir gün başka, bir gün başka, bir gün kuzey, bir gün karayel. Böyle bir gidiyorsun. Ben senin tarzını çözemedim canım.
Çözemediniz.
İnan çözemedim. Yok, böyle kolaya kaçmak yok. Kusura bakmayın.
Haklısınız.
Mücadele edeceksiniz. Mücadele. Yok öyle kolaya kaçmak yani.
Çok haklısınız.
Haklıyım değil mi?
Gerçekten.
Hiçbiriniz amcamın kızı, teyzemin kızı değilsiniz yani. Burada yarışmacısınız.
Tabii ki.
İyi olana konuşuyoruz, olmayana ama uyarmak durumundayım. Hiç hoşuma gitmiyor. Hiç senin bu durumun hiç hoşuma gitmiyor. Bu kadar hoş, zarif bir ifaden var senin. Kendini güzel, ben demiyorum çok frapan. Zaten istesen de sen olamazsın, yapamazsın ama şeyine göre, tarzına göre, yani tarzın ne ben onu da bilmiyorum.
Yapamam. Evet.
Bu ne bu kadın bilmiyorum ben. Kim bu? <laughs> Maria'ya bak. Maria sinirlerini aldırmış.
Hay hay, hakikaten.
Evet ya, ben çok sakinim.
Lokum gibi.
<laughs> Ay lokum. <laughs> Ay Maria, söyleyeceklerim bu kadar. Güllü lokum.
Teşekkür ederim.
Sıradansın Maria.
Evet, evet. Hani alışverişe çıkıyorum.
New York'ta
Aa, çok affedersiniz, çok pardon Ivana. Sen oraya geçtin kızım. Sen o çantanı pat diye attın. Ivana da gördü. Ondan sonra oturdun.
Ben hep çantamı atarım.
Öyle atılmaz o. Yani sanki kafamıza atar gibi his algıladım ben.
Hayır canım, niye öyle bir şey yapayım?
Bir dakika ama ay bunlar da var ya. Ay inanmıyorum, siz söz hakkı ben konuşayım, sana cevap hakkı doğuyor.
Tamam.
biraz agresif davrandın. Yani otururken.
Beğenmedin bizim.
Sonra ne yaptın? Boynundaki o kordelayı şöyle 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 yaptın ve onu da bak böyle rank diye attın. Bu olmamalı. Bir de gülüyorsun.
Hayır, sizinle bir alakası yok ki. Ben hep atıyorum çantamı. Çünkü çok uzak orası ve topuklarım çok yüksek.
<clears throat> Bir kere onu niye çıkardın oradan? O zaman çıkarmamalısın.
Çok terliyorum çünkü. Buramı da açmak istedim de yine tuttum.
Yanındaki de Gülay isim Gülay da
Gülay.
Takayım dedim.
çıkarmış.
Yok, çok gördü diye ben çıkardım, böyle çıkayım
Evet, çok şey.
Olmaz.
dedim.
Sana yorum yaptık mı biz?
Biz sana yorum yapmadık ama.
Evet.
Hani siz sıkıldınız diye ben çıkardım hani
Ay yok arkadaşlar, ben
Ama olmaz.
sürekli.
bunlarla baş edemiyorum. Ben sizinle baş edemiyorum.
Böyle olmaz.
Kusura bakmayın yani. Sen küçücük kızsın. O çantayı öyle gelip kötü puan almadığın için Yıldız, oradaki refleksini çok iyi hissettim. Gördüm. İşte gördük.
Farkında değilim o zaman.
Gördük.
Özür dilerim sizi kırdıysam. Ben bilerek yapmadım. Ben her zaman çantamı öyle atarım.
Atamazsın öyle. Sinirli geldim. Boynundakini de öyle çıkaramazsın.
Tamam, özür dilerim.
Daha yumuşak hareketler yaparsan sana daha yakışır yani. Ben senden beklemem böyle bir şey. Ve benim artık sinirlerim şimdiden bozulmaya başladı. Gerçekten öyle.
Gülay, sen de onu geri bağlar mısın? Biz sana yorum yapmadık henüz.
Dediğim gibi Maria, sıradansın.
Evet.
Tarz göremiyorum. Yani acele gelmiş, haydi alışverişe gideyim.
Yarın değişeceğim artık.
Elbise aldım, çanta, ilk ayakkabı, hiç bakmadan, ayna kendine hiç bakmadan çıktın alışverişe. Böyle bir his verdin bana.
Beğenmedim.
Ah Maria, vah Maria.
Kusura bakma. Maria kuş öldü baby.
Ya bugün neden böyle başladık?
Ama manzara iyi değil dedim ben başta.
Baştan belli.
Vallahi kızlar ya üçüncü hafta çok çok daha iyi olmalısınız. Ben biraz yani bilmiyorum.
Kendileri bilir.
Yani üzülüyorum sizin adınızda.
Cumartesi yakında.
Tarz değil.
Tarz değilsin Maria.
Giderler.
Ivana.
Ben de güle güle derim. Bana hava hoş.
Haklısınız. Evet, doğru söylüyorsun.
Bize hava hoş.
Vallahi atara atar, gidere gider.
Tarz değil.
Tarz değilsin Maria.
Niye öyle bir şey söylediniz?
<laughs> Seninle alakası yok, ortaya söyledim.
Ha?
<laughs>
Laf ortada.